Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle git gel yiyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifi paylaşmaya geldim. Daha önce bu kurabiyeyi bademli olarak yapmıştım. Aslında Kavala kurabiyesini de andıran bir tarif. Ee, çok basit, herkesin evinde olan malzemelerle hemen yapım aşamalarına geçelim. Kurabiyemiz için iri kıyım hazırladığım fındığı e, orta ateşte kavurarak başlayalım. E, fındıkları yakmıyoruz. Dediğim gibi kısık ateşte birazcık fındığın kokusu çıktıktan sonra e, un ekleyeceğiz. Unla da birlikte kavuracağız çünkü. E, sadece üç dört dakika fındığı kavurduktan sonra bir su bardağı unumuzu ilave edeceğiz. Dediğim gibi unla birlikte de kavuracağımız için unu fazla tek başına, e, fındığı tek başına kavurmuyoruz. Bir su bardağı unumuzu da ekledik. Ocağımızın altı kısık. Sürekli karıştırarak aman başından ayrılmayın. Unun rengi çok dönmesin. E, çorba yaparmış gibi e, unun rengini döndürmeden ama böyle güzelce kokusunu çıkarana kadar kavuruyoruz. Böyle videoda görmüş olduğunuz renge geldiğinde artık ocağımızın altını kapatıp bu iki e, malzemenin soğumasını bekleyelim. Bu arada da diğer malzemeleri karıştırarak kurabiyemizin yapımına devam edelim. iki yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış olan, e, tereyağını ya da margarin hangisini kullanıyorsanız, e, karıştırma kabımıza alalım. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ve bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağını da ekleyelim. E, ardından karıştırmaya başlayalım. Bir tane de yumurta ilave ediyoruz. Tam karıştırdığım esnada tezgahtaki yumurtayı gördüm ve eklemediğimi fark ettim. Sizler bu esnada eklemeyi sakın unutmayın. Hemen ben de, e, çok geç olmadan, e, videonun devamında ekliyorum. E, krema gibi, e, yumuşacık bir kıvam aldıktan sonra bu karışım kuru malzemelerini ilave edeceğiz. E, burada yine bir su bardağı, e, un ve fındığımızı ekliyoruz. E, kalan unu normal kavurmadığımız un olarak ilave edeceğiz. Bir paket, e, vanilya ve bir paket kabartma tozu ilave ettim. Normal un olarak da üç buçuk su bardağı kadar ilave etmiştim. O aşamayı, e, sanırım montajlarken silmişim ama kıvamını da şöyle sizlere göstereyim. Oyun hamuru kıvamında olacak. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra, e, şekil vereceğim. Dilerseniz, e, direkt böyle yuvarlayarak da şekil verebilirsiniz. Ben küpler halinde hazırlamak istedim. E, o yüzden, e, böyle rulolar yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi böyle büyükçe bir parça kopardım portakal büyüklüğünde. Hamurumu, e, incelt, çok fazla inceltmeden uzunlamasına açıyorum.
Diğer hamurlara da aynı işlemi yaptıktan sonra, e, keseceğiz. Bu, e, yöntemle çok pratik oluyor ve bereketli oluyor. E, hamur da çok bereketli. Dediğim gibi isterseniz yuvarlak yapabilirsiniz ya da, e, kavala kurabiyesi gibi bardakla da kesebilirsiniz ay şeklinde. E, kavala kurabiyesi tarifime de yine YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya bağlantı linkini bırakırım. E, bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Çok ufaltmadan videoda gördüğünüz gibi böyle neredeyse bir parmak kalınlığında hamurlarımı, e, hazırladım. İkişer parmak genişliğinde de kestim. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine kurabiyelerimizi alıp pişirmeye göndereceğim. Ben bu aşamada fırınımı da açtım. yüz seksen derece alt üst ayarda ısınmış fırına kurabiyelerimizi göndereceğiz. E, fan kullanmıyorum. Genelde hamur işlerinde, keklerde falan fan kullanmıyorum. Sulu yemeklerde kullanıyorum. Hamur işlerini bir anda kurutup içlerinin çiğ kalmasını sağlıyor bence fan. Bu şekilde hazırladık. Tepsimize de dizdik. Ee, birkaç tane daha kaldı, e, hamurdan. Onları da yuvarlak yuvarlak hazırlayıp, e, daha sonraki tepside pişirmiştim. Neredeyse bir buçuk tepsi, e, kurabiye elde edebilirsiniz bu tarifle ve bu, e, vermiş olduğunuz şekille birlikte. Isınmış oran, olan fırınımızın içerisine kurabiyelerimizi gönderiyoruz. Çok fazla kızartmadan olabildiğince rengini korumasını sağlayalım. İçerisinde kavrulmuş un olduğu için zaten rengi bir tık koyu. Böyle alt üst güzelce kızardıktan ve soğuduktan sonra, e, kurabiyelerimizi pudra şekerine bulayacağız. E, hemen yemeyecekseniz bu şekilde, e, direkt kavanozlara kapatabilirsiniz. Çünkü pudra şekeri, e, kurabiyeye girdiğinde haliyle şekerleştiğinde yumuşamalar olabilir. E, ben bir kısmını pudra şekerine bulayacağım, yiyeceğimiz kadarını. Kalanını da yiyeceğimiz zaman, e, pudra şekerine bulamayı düşünüyorum. Sizlerin de aklınızda bulunsun. Elmalı kurabiye falan yaparken de, e, direkt pudra şekerine bulamayın. Çünkü beklediğinde pudra şekeri, e, dediğim gibi yumuşuyor, şekerleşiyor. Bolca pudra şekerinin içerisine soğuyan kurabiyelerimizi atalım. Sıcak sıcak yaparsanız da yine pudra şekerini hemen emecektir ve kurabiyeler yumuşayacaktır. O yüzden iyice soğumasını bekleyelim. Dilerseniz dediğim gibi bir süzgeç yardımıyla, e, üzerlerine de direkt pudra şekerini eleyebilirsiniz. Ben hepsini pudra şekerine bulamayacağım için böyle Tek tek pudra şekerinin içerisine atmayı tercih ettim. E, bu kurabiyeyi gerçekten denemenizi çok isterim. O kadar güzel oldu ki yiyenlerin hazır sandığı bir kurabiye tarifi oldu. Mutlaka kaydedin. İçerisine cevizli de yapabilirsiniz, fındıklı da yapabilirsiniz, bademli de yapabilirsiniz. İçerisine eklediğiniz o kuru yemişlerin e, lezzeti bambaşka bir kurabiye yapıyor. Çünkü hangisiyle denerseniz deneyin. E, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. E, kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen şöyle dokusunu da göstereceğim. Ağızda dağılan çıtır çıtır fındıklarıyla birlikte muhteşem bir kurabiye olmuştu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşene dek hoşça kalın.